Arda Güler 25 Şubat 2005'te Ankara'nın Altındağ ilçesinde dünyaya gözlerini açtı. Bu sevimli çocuğun doğumu Bolulu bir aile olan Ümit ve Serap Güler'in yaşamına yeni bir mutluluk, yeni bir heyecan katmıştı. Arda Güler'in çocukluğu sıcak bir aile yuvasında sevgi ve mutluluk içinde geçti. Ankara'nın bir mahallesinde sıradan bir evde başlayan bu hikaye zamanla büyüyerek tüm dünyaya yayılacaktı.
Arda vurdu, Arda gol! Arda!
Arda, mahallenin dar sokaklarında futbol topuyla adeta dans ederken çevresindekilerin dikkatini çekti. Arda'nın babası Ümit Güler, minik Arda'yı mahalledeki futbol sahasında oynarken ilk keşfeden kişiydi. Oğlunun futbol topuyla olan ilişkisi onun için bir gurur kaynağıydı. Babası Arda'nın yeteneklerini fark ettiğinde onu desteklemek için elinden geleni yapmaya karar verdi. Annesi Serap Güler ise Arda'nın en büyük destekçisi ve rehberiydi. Onun eğitimine ve sağlığına büyük önem veren annesi aynı zamanda futbol kariyerinde de ona moral ve motivasyon sağladı. Arda her maçtan önce annesinin duaları ve destek sözleriyle sahaya çıkıyordu. Arda'nın anne ve babasıyla olan ilişkisi onun karakterini de şekillendirdi. Ailesine olan bağlılığı, sahada ve saha dışında gösterdiği olgunluk ve liderlik vasıflarının temelini oluşturdu. Arda Güler henüz 9 yaşındayken Gençlerbirliği altyapısında futbol oynamaya başladı. Burada kendini geliştirmeye devam eden Arda, 13 yaşına geldiğinde yetenekleriyle ön plana çıkmaya başladı. Sahada her hareketiyle, her dokunuşuyla kendini fark ettiriyordu. Onun bu yetenekleri sadece antrenörlerinin değil, aynı zamanda tribünlerdeki izleyicilerin de dikkatini çekiyordu. Arda birçok lig maçında top toplayıcılık yaparken sahada olan biteni büyük bir dikkatle izliyor, futbol dağarcığına yeni bilgiler ekliyordu. Arkadaşları ona iki buçukluk lakabını taktı. Yaşından büyük yetenekleriyle adeta 2,5 kişilik bir oyuncuydu.
Bir gün Osmanlıspor ile Gençlerbirliği arasında oynanan U14 maçında başka bir futbolcuyu izlemek için tribünde yer alan Serhat Pekmezci'nin dikkatini çekti. Arda'nın sahada gösterdiği performans, oyun zekası ve topa olan hakimiyeti Pekmezci'yi adeta büyülemişti. Pekmezci, Arda'nın yeteneklerini fark ettiğinde bu durumu hemen Fenerbahçe Sportif Direktörü Damien Comolli ve Başkan Ali Koç'a iletti. Ali Koç, Gençlerbirliği Başkanı Murat Cavcav ile temas kurarak Arda'nın transfer sürecini başlattı. Transferin son günü olan 20 Şubat 1919'da 150 bin liralık bir bonservis ücreti ve sonraki satıştan pay almak şartıyla Arda Güler Fenerbahçe'ye transfer oldu. Bu transfer Arda'nın kariyerinde büyük bir dönüm noktasıydı. Kısa süre sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a taşınan Arda, Fenerbahçe'nin genç takımında oynamaya başladı. İstanbul'a taşınmak onun için yeni bir başlangıçtı. Ailesi de bu süreçte ona büyük destek verdi. Yeni takımında yeteneklerini daha da geliştiren Arda, her antrenmanda ve maçta performansını daha da yükseltti. Sahada gösterdiği azim ve kararlılık onun kısa süre içinde A takıma yükselmesine olanak sağladı. Arda Güler, Fenerbahçe forması altında ilk kez 19 Ağustos 2021 tarihinde henüz 16 yaş 174 günlükken UEFA Avrupa Ligi Playoff turunda Helsinki karşısında sahaya çıktı. O gün Arda'nın Fenerbahçe kariyerinin gösterişli bir başlangıcıydı. Teknik direktör Vitor Pereira 22 Ağustos 2021'de Antalyaspor karşısında Arda'ya ligde de şans verdi. Henüz 16 yaş 177 günlük olan bu genç futbolcu ilk lig maçında 89. dakikada Miha Zajc'a asist yaptı. 20 Şubat 2022'de Hatayspor'la oynanan lig maçına ilk 11'de başlayan Arda, sergilediği etkili performansla Fenerbahçe'nin resmi Twitter hesabında yapılan maçın oyuncusu anketinde en yüksek oyu alarak maçın oyuncusu seçildi. 13 Mart 2022'de Alanyaspor'la oynanan lig maçının 74. dakikasında Mesut Özil'in yerine oyuna dahil olan Arda, sahaya girdikten sadece 3 dakika sonra topu ağlarla buluşturarak maçtaki beraberliği bozdu ve skoru 3-2'ye getirdi.
Bu gol Arda'nın profesyonel futbol kariyerindeki ilk golüydü ve onu Fenerbahçe tarihinde gol atan en genç futbolcu yaptı.
Serdar'ın pası Arda'ya doğru. Arda gol pozisyonu. Arda ve dördüncü gol. Arda Güler.
8 Ağustos 2022'de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Teknik Direktör Jorge Jesus'un katılımıyla yapılan törende Arda 10 numaralı formayı giydi. Bu onun için büyük bir onur ve sorumluluktu. 3 Kasım 2022'de Dinamo Kiev'le oynanan UEFA Avrupa Ligi maçında 23. dakikada attığı gol başka bir anlam taşıyordu. Kariyerinin ilk Avrupa Kupaları golünü atan Arda, Fenerbahçe tarihinde Avrupa Kupalarında gol atan en genç oyuncu unvanına erişti. Arda'nın yetenekleri Fenerbahçe forması altında parlamaya başladığında dünya futbolunun devleri de bu genç yıldızın peşine düştü. Barcelona ve Real Madrid bunların en başında geliyordu. Real Madrid yıllardır dünyanın en iyi futbolcularını bünyesinde barındıran bir kulüp olarak Arda Güler'in de bu yıldızlar arasında yer alabileceğine inanıyordu. Madrid'in beyaz forması Arda'nın hayallerini süsleyen bir simgeydi ve bu hayal gerçeğe dönüşmek üzereydi. Transfer görüşmeleri sırasında Arda'nın ailesi ve menajeri de bu sürecin bir parçası oldu. Arda Güler'in kariyerinin bu önemli dönüm noktasında onun geleceği için en iyi kararın verilmesi gerekiyordu. Nihayet transfer görüşmeleri olumlu tamamlandı. Arda Güler kendisini Real Madrid futbolcusu yapan imzayı attı. Genç yaşına rağmen büyük bir olgunluk ve yetenek sergileyen Arda artık dünyanın en prestijli kulüplerinden birinde top koşturacaktı. İstanbul'dan Madrid'e uzanan bu destansı yolculuk Arda'nın hayallerinin gerçeğe dönüşmesiyle taçlandı. Arda Güler yeni takımında da parlamaya devam ederek futbol dünyasına adını altın harflerle yazdırmaya hazırdı.